Arkadaşlar bu videoda sizinle bir PlayStation oyunu oynayacağız. Bu demo olduğu için hızlı bitecek ve hardcore tabii ki. Evet, zor. Biraz zor olacak. Hardcore çünkü.
Huh?
Ev yanıyor. Ev yanıyor.
Trouble! I better get out.
Hemen hemen.
Decorative. I should take.
Ben şunu ver şuna. Arkadaşlar ben oyunu biliyorum.
There. It's what I need to get.
Evet biliyoruz kanka. Kapıyı kırıyoruz. Açmak açmak yok. Kapıyı direkt kırıyoruz. Ve bunları dövmemiz gerekiyor. Bakın başlayalım.
My name.
Hemen geçiyordum konuşmayı. Döv döv döv. Bakın normal hale geçemiyorum. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Hardcore olduğu için daha çok buluyorlar arkadaşlar.
This was the only matter.
Eee <laughs> bunlar da geldi. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Döveceğim sizi. Cink cink ne yapıyorsunuz? Cink cink oluyorlar vallahi. Cink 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 cink. Ama ben de cink cink döverim. Cin gibi döver. Buna da döveceğiz. Arkadaşlar buraya geldiyseniz buradaki çoğu şeyi dövmeliyiz. Bunu da döveceğiz. Bunu dövmek bize bir şey kazandırıyor. Dur lan. Şurayı aç. Şurayı aç. Neyse. Oyunu da çok bilmiyorum. Ben azıcık biliyorum. Azıcık biliyorum. En az bir on dakika falan oynadım. Bu kapının sonsuz canı var. Bu kapı da açık. Ama ilk önce bunu kıralım. Bunu kırmak önemli diye biliyorum ben. Para falan kazandırıyor bunu kırmak. Buraya geldiyseniz bunu kırın ve ben hardcore zorluğunda oynuyorum. <laughs> Her şeyi kırmaya çalışıyorum.
That's I mean,
Ya söylemene gerek yok. Maria diye bir başlayacak şimdi. Lia, Maria sandım ben bunu.
hang on. Don't talk. I'll get you out. No. Why are you? You know. I know. Lee, Lee, she has. Leah. It's useless. A diploma medical letter, these Lee.
Hemen şunu dövelim. Arkadaşlar burada her şeyi almıyoruz. Sadece şunu alıyoruz.
Well, there you go.
Ben sonra Optison'dan şunu alıyoruz.
So, no.
What? Leah, you're gonna make it.
Konuşuyorlar şu an.
Stop it.
Konuşmalarını geçiyoruz.
Stop it.
Should I?
That's not true.
Ben genelde konuşmalarını geçmeyi tercih ediyorum.
Go kill him.
Where for him?
I to get you. Hold on.
Bir de hardcore zorluk olduğu için her şey daha çok falan oluyor. Daha zor falan.
What's going on?
Of course,
I'm not. No, the ground. I don't.
Right, left me alone.
No.
I'll never. I'll
No.
Olga patlıyor. <laughs> Her şeyi biliyoruz. <laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
No.
Şimdi hapse düştük.
Oh.
Morning.
Şimdi buna bunu dövebiliyoruz.
Another nightmare. Somebody called you.
Sohbet edebiliyor muyuz bilmiyorum.
How would I know?
Oh. Six foot. Better call him. Finally. Yeah.
Alıyor.
Tell me. Of course, please.
Alıyor bizi bu polis. Bu polisin bize takıntısı var zaten herhalde.
There's no time. Hurry. Ah, what? I better get.
Chapter bir. Şimdi şuradaki Steve verir misin bana?
I did this.
Şimdi bunu buradan kovalım. Gider misin gel?
Hey.
Don't you have some errand?
Uh,
All right.
School.
you're not in You
Okulun nasıl gidiyor dedik herhalde.
I'm taking. He doesn't have.
Da buna
You don't need.
Yeah.
yumruk atarsak bu
Yeah, you.
üzülüyordu, gidiyordu.
Yeah.
Gider misin kardeşim?
Got it!
Uh,
Da, tamam bu da kaçsın. Bu da kaçsın. Ne olacak? Bu da kaçabilir. Tamam, bunun da kaçmasına yardım edeceğim.
hey!
Dunno. Been stuck like that since.
Maybe I. Ah! That thing electrocuted.
Oh well. Looks like we're both stuck at home today.
Possible.
Bakın şöyle bir şey vardı. Şunu da her şeyi alacağız buradaki.
What limited? Not exactly.
Ben her şeyi almayı tercih ediyorum. Bakın çubuğu alacağım. Çubuğu yanlış hatırlamıyorsam
Yes, but I want to destroy. Yes, but I want to.
olmadı. Çubuğu şuraya.
Yes, but I want to destroy.
Çubuğu oraya koymayacağım. Evet. Şuna bak.
Yes.
Koyamıyoruz. Dur. Aa, hatırladık, buluyorduk.
Sorry about.
Great.
Don't worry. Hmm. You collected a lot of.
Not my fault.
Oh.
Kaçabilirsin kardeşim. Ben çıktım. Ben gidiyorum. Ben bay bay. Şunu kıralım bir.
Another call? Hey, what? Well, I said it, please.
Okay? Yeah. Never had such a that doesn't.
Tamam kanka. Ben buradan gideceğim. Yukarı kata çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Arkadaşlar oyunu en fazla on dakika oynadığım için çok bilmiyorum. Aa, zorbalar, zorbalar dövüyor, zorbalar.
And it's this damn
Bırakın. Dur. Ben şöyle güzel bir silah alayım. Mesela çubuğu. Gelin buraya. Gelin lan. Gelin. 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 Al. Al. Geberin. Geberin. Dalt neymişsin lan sen? Geber. Kral kim? Ben kralım aga. Hmm. Atağımı güçlendireceğim.
There you go. Don't worry. What was that?
Hızlı yok edelim adamları.
You really? It's it's you see, some I just um, although one just has to fair in any case. You shouldn't be so much space, but that's very not. I've already called. Just I, I wish it.
Tın tın. Exit.
I gotta go. Be careful.
Hep bölüm bitti. Şimdi şuraya geçeceğiz. Arkadaşlar.
According to the message, my relationship.
Burada şöyle bir kişi var. Bunu dövmeyin. Bunu dövmemek lazım. Al.
Oh no!
What do you mean?
The squealers.
Did you see that?
It's obvious.
Bu
Hey, that's.
parça bulduk. Bakın. Burada sinirlen, burada bu şeyi kullanacaksınız. Atlayacaksınız. Normal bir insansınız. Buradan da geçebilirsiniz. Şunu kırıp kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Ben oyunu biraz biliyorum.
Maybe you should give him.
En az bir on dakika falan oynamışımdır. Herhalde yani beş dakika da olur. Bakın şu kapı kilitli.
Hmm.
Bu kapı da kilitli.
Not very.
Bu kapı da kilitli.
Oops.
Bu kapı da kilitli.
No.
Kapıların sonsuz canı var.
Yep.
Oraya gidersek çıkamıyoruz. Paneli kıracağım. Bir yukarı çıkacağım ben. Çünkü o kapıya gidersek çıkamıyoruz geri. Çıkmanın yolu yok. Varsa bile ben bilmiyorum. Abi abi şuradan çıkalım abi. Biz çıkacağım. Çıkacağım. Çıkmama izin ver.
Ha.
Hey, perfect exclusive, that's
Döv kardeşim. Ama bunu dövebiliyoruz arkadaşlar. Bunu ben yeni öğrendim. Bakalım dövünce ne oluyor?
nice.
Devam et dövmeye. Her şeyi yok edeceğim ben galiba. Bu oyunda her şeyi yok edebiliyorsunuz. Güzel yanı o oyunun. O yüzden ben de her şeyi yok edeceğim. Öyle ne yapsak bu? Bundan geçen bu tipe ne abi? Baksanıza oğlum tipe. Lü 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 lü. Geçelim şu kapıdan. Burada polis var arkadaşlar. Polis çıkmanıza izin vermiyor.
At last. Ah, so, so. I'm, I just can't afford. So you're, how much can you offer? Five hundred thousand. I can't. Please. Uh, ah, show us. Tell me more.
Money verin.
Um, oops. Yeah.
Ne vereceğim lan sana bunu?
Please tell me. No idea. You got one? Well, I got it from the... Hmm.
Bütün itemleri vereceğim herhalde ben.
Look at the... What about... No idea. Uh, what kind of investment?
Bu itemleri...
Uh, what? Did you take a good look back? See? Hmm. I believe this... No! Mm, no. Look at the... What about it? No idea. Uh, what kind of investment? I believe this might... No! Mm, no.
Ben sana ne varsa bütün itemleri verdim.
Um, oops. Yeah.
Money. Hiçbir şey istemiyor. Sonra item istemiyor.
Any idea where you last night?
Silah.
I'm absolutely...
Silah versene acı.
I, I can't. Aren't you exactly anything?
Arkadaşlar size bu videoda iki son göstereceğim.
Of course not. But I If only where did you in my pocket?
Aa, yeni bir şey açılmıştı orada.
Where? Anything else? Actually, yes. A blue one. It was in my... Okay.
Bu ne?
Drummer Street, you say? There's a border post. I'm a detective.
Aha.
Oh. Oh, great.
Glade dedi.
You're a cop. Call your cop. I see.
Bunu aslında öldürünce bir son geliyor arkadaşlar.
Maybe you're just there's a I know.
Öldürünce hapishaneye giriyorsunuz.
You? Wonderful. Now, what? Hey, please, Miss Better. What? I'd like to experience tells I
Bunlar da burada eriyor. Ben hemen geçiyorum bunları. Video uzamasın diye.
Thanks for the info. Hurry! So tell me, how come you're living in Your Honor?
Sin o Arkadaşlar ben size sonu göstereceğim artık.
Our slumber please stop. Wait here. What else can I...
Sonu şimdi şöyle güçlü bir silahla göstermem lazım.
No! Are you
Niye söyleyeyim mi? Çünkü polisi öldürünce geliyor son. Bakın arkadaşlar fight dedi. Polisi dövüyoruz şu an. Bak gerçek hayatta yapmayın. Bu timsah zaten hapise girmiş. Hapisten de hapise giremezsiniz. Böyle bir bug yok. Hapisten de hapisine giriyorsunuz. Hapisten çıktığınız an bunu öldürdüğünüzde tekrar hapse giriyorsunuz. Bakın öldürdüm şimdi. Öldüremedim, ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Bakın öldü. Gördünüz öldü.
What have I done?
Ne yaptım ben falan diyor. Sonra hapse gidiyor bakın. Evet hapse girdik. <laughs> Hapisten de hapse giriyoruz. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir de diğer sonu size göstereyim. altmış canım var. Az canım kalmış baya. Duvarı kırıyorsunuz arkadaşlar. Dur. Dur diyor. Umursamayın. Son için bu lazım. İkinci son için bu lazım. O yüzden dur dese de durmayın. Dövün yani şunu. Bakın ak diye bağırdı. Whoops dedi ve bakın bu son geldi. Game over dedi. Ya oyun bitti diyor ama bu bir son işte yani. Bu ne?
Two glasses soda now. I.
Bu ne oğlum? Şimdi buraya basarsak şey oluyordu.
No, it's my bed. Oh.
Şunu bu kapı kırılmıyor arkadaş.
What's that? Whoops. I don't believe it. Uh, my friends like.
Geri versek mi aga? Ne object ne?
That's mine! I trust me. Oh, but hurry up and find that. Oh.
Bir parça daha bulduk.
Wait.
Burada zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın artık girebiliyoruz. Buraya girebildik.
This mirror's.
Kendimizi gördük.
This mirror's.
Şuraya gidelim.
Huh. I'll wash yourself.
Ben burayı bilmiyordum bu arada şaka. Dur lan, arkadan vurabiliyor mu? Şöyle vurayım. Kaç. <laughs>
Huh. I'll wash yourself.
Buradan bir şekilde şey bir şey yan yapma yolu olmalı.
I'd like wash yourself.
Ne yapacağız ya? Dünyanın en garip, en kafa kaçlı, kalı, kalışıtılı, kalı, gevli, gev, ge, gevli oyunu. Ge, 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 neyse. <laughs>
Huh, I wash yourself.
Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Bu videoda size iki son gösterdim. Bay bay.